Evet, yapıştıralım yağ gibi kayısı.
Bıktım bu kiracılıktan. Canıma tak etti ya.
Hepimiz bıktık kardeş.
Keşke imkan olsa da kira öder gibi ev sahibi olsak ya.
Beyler boşuna hayal kurmayın. O iş zor.
Zaten hiçbir yerde bu mahalledeki huzuru bulamayız ki.
Gün gelecek TOKİ, kira öder gibi satın alabileceğin 1 milyon ev yapacak. Bugün sahip olduğumuz değerler, komşuluk, yardımlaşma, dayanışma hepsi o mahallelerde devam edecek.
Tıpkı bu çınar ağacının gövdesine sarılmış yapraklar gibi bir ve beraberiz.
Çevre ve Şehircilik Bakanlığı Toplu Konut İdaresi Başkanlığı olarak son 2 yılda 88 bin ailemizi sıcak yuvalarına kavuşturduk. Önceliğimiz değerlerimiz.
Sayın Noterim ve canlı yayınlarımızı bizleri izleyen çok kıymetli Balıkesirli hemşehrilerimiz. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın himayelerinde, Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı koordinasyonunda, Toplu Konut Dairesi Başkanlığı tarafından yatay mimari anlayışıyla yapımı gerçekleştirilen Balıkesir Susurluk Toplu Konut Projesi'nin hak sahiplerinin konut belirleme kurasına hoş geldiniz. Değerli Balıkesirli hemşehrilerimiz, çekilişlerimiz Toplu Konut Dairesi Başkanlığımızın resmi sosyal medya hesaplarından canlı olarak yayınlanmaktadır. Çekilişimize geçmeden önce sizlere kısa bilgiler vermek istiyorum. Bugünkü çekilişlerimiz 2+1 ve 3+1 konutlar için yapılacaktır. 2+1 11 konut için toplam başvuru sayımız 1018 adettir. 11 hak sahibi konutunu belirledikten sonra kalan başvurulardan 6 yedek belirleyeceğiz. 3+1 3 konut için toplam başvuru sayımız 568 adettir. 3 hak sahibi konutunu belirledikten sonra kalan başvurulardan 2 adet yedek belirleyeceğiz. Çekilişlerimiz Ankara 15. Noter denetiminde yapılmakta olup çekiliş sonuçları noter onayından sonra Toplu Konut Dairesi Başkanlığımızın resmi internet sayfası www.toki.gov.tr adresinden akşam saatlerinde yayınlanacaktır. Çekilişlerimizin Balıkesirli hemşerilerimize hayırlı uğurlu olmasını diliyor ve 2+1 kuramızla başlıyoruz. Ben sahneye 3 arkadaşımı davet etmek istiyorum. Birinci arkadaşımı noter masasına davet ediyorum.
Birinci torbamızda 0'dan 10'a kadar toplarımız olacak. Ankara 15. noterimiz şu anda kontrollerini yapıyor. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, altın altına çizgisi var. 7, 8, 9, 9'un altında çizgisi var. Ve 10 numara. 6 ile 9'u altındaki çizgilerden ayırt ediyoruz. Ben ikinci arkadaşımı noter masasına davet ediyorum. İkinci torbamızda da 0'dan 9'a kadar rakamlarımız olacak. Ankara 15. noterimiz şu anda kontrollerini yapıyor. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, altın altına çizgisi var. 7, 8 ve 9 numara, 9'un altında çizgisi var. Üçüncü arkadaşımı noter masasına davet ediyorum. Üçüncü torbamızda da 0'dan 9'a kadar rakamlarımız olacak. Ankara 15. noterimiz şu anda kontrollerini yapıyor. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, altın altına çizgisi var. 7, 8 ve 9 numara, 9'un altında çizgisi var. Değerli Balıkesirli hemşehrilerimiz, Balıkesir Susurluk 2+1 kuramızla devam ediyoruz. Toplamda 11 konutumuz, 1018 başvurumuz bulunmakta. 1018 ile 1099 arasında çıkan numaralar ekranlarınızda bu numara yok olarak yansıyacak. 11 hak sahibi ve konutunu belirledikten sonra kalan başvurulardan da 6 yedek belirleyeceğiz. Evet arkadaşlar, ellerimizi gösterelim ve karıştıralım. Çekelim. 219. Şener Yılmaz konutu DK-T-3 blok 1. kat 6 numaralı daire. Çekelim. 92. Selime Erdoğmuş konutu DKT-4 blok 3. kat 13 numaralı daire. Çekelim. 369. Zehra Arkan konutu DK2 blok 3. kat 14 numaralı daire. Çekelim. 218. Abdülkerim Özkan konutu DKT-3 blok zemin kat 2 numaralı daire. Çekelim.
199. Aslı Kuşdemir konutu DKT-4 blok 1. kat 8 numaralı daire. Çekelim. 391. Yekta Süslü Güler konutu DKT-2 blok 2. kat 10 numaralı daire. Çekelim. 528. Şükran Yemelek konutu DKT-5 blok zemin kat 2 numaralı daire. Çekelim. 354. Gözdenur Akoğlan konutu DKT-5 blok 2. kat 10 numaralı daire. Karıştıralım arkadaşlar iyice. Çekelim. 129. Cemal Arslan konutu DKT-5 blok 4. kat 16 numaralı daire. Çekelim. 68. Uğur Cura konutu DKT-4 blok zemin kat 3 numaralı daire. Değerli Balıkesirli hemşehrilerimiz, Balıkesir Susurluk 2+1 kuramızda 11. son hak sahibi ve konutunu belirliyoruz. Çekelim. 413. Ömer Çavuş konutu DKT-2 blok 3. kat 16 numaralı daire oldu. Hayırlı uğurlu olsun. Şimdi kalan başvurulardan 6 adet yedek belirleyeceğiz. Topları atalım arkadaşlar. Karıştıralım. Çekelim. 1015. Birinci yedeğimiz Burak Avcı. Çekelim. 151. İkinci yedeğimiz Başar Gülsoy. Çekelim. 288. Üçüncü yedeğimiz Muhammed Ali Korkmaz. Çekelim. 237. Dördüncü yedeğimiz Fatma Eren. Çekelim. 1043. Böyle bir numaramız yok. Son numaramız 1018 olacak. Çekelim. 978. Beşinci yedeğimiz Mehmet Bayram ve altıncı son yedeğimiz, çekelim. 665. İbrahim Oktay Örem oldu. Hayırlı uğurlu olsun. 2+1 kuramızı tamamladık. 3+1 kuramızla devam edeceğiz. 3+1 3 konut için toplam başvuru sayımız 568 adet. 3 hak sahibi ve konutunu belirledikten sonra kalan başvurulardan 2 adet yedek belirleyeceğiz. Ben arkadaşlarımı noter masasına davet ediyorum. Ellerindeki torbaları bıraksınlar.
Ve tekrar sahneye alıyorum kendilerini. 3+1'de 3 tane konutumuz, 568 başvurumuz var. 3 hak sahibi konutunu belirleyeceğiz. Sonrasında kalan başvurulardan da 2 yedek belirliyoruz. Ankara 15 noterimiz şu anda hazırlıklarını yapıyor. Ben birinci arkadaşımı noter masasına davet ediyorum. Birinci torbamızda 0'dan 5'e kadar rakamlarımız olacak. 0, 1, 2, 3, 4 ve 5 numara. İkinci arkadaşımı noter masasına davet ediyorum. İkinci torbamızda da 0'dan 9'a kadar rakamlarımız olacak. Ankara 15. noterimiz şu anda kontrollerini yapıyor. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, altının altında çizgisi var. 7, 8 ve 9 numara, 9'un altında çizgisi var. Üçüncü arkadaşımı noter masasına davet ediyorum. Üçüncü torbamıza da 0'dan 9'a kadar rakamlarımız olacak. Ankara 15. noterimiz şu anda kontrollerini yapıyor. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, altının altında çizgisi var. 7, 8 ve 9 numara, 9'un altında çizgisi var. Değerli Balıkesirli hemşehrilerimiz, Balıkesir Susurluk 3+1 kuramızda toplamda 3 konutumuz, 568 başvurumuz bulunmakta. 3 hak sahibi konutunu belirledikten sonra kalan başvurulardan 2 yedek belirleyeceğiz. 568 ile 599 arasında çıkan numaralar ekranlarınıza bu numara yok olarak yansıyacak. Evet, hazırız. Ellerimizi gösterelim ve karıştıralım. Çekelim. 459. Sevtap Arslan konutu GB2 blok zemin kat 1 numaralı daire. Çekelim. 95. Feride Çakmak konutu GB1 blok 1. kat 8 numaralı daire ve 3. son hak sahibimiz ve konutunu belirliyoruz. Çekelim.
396 Turgut Topçu konutu GB2 blok 4. kat 18 numaralı daire oldu. Şimdi kalan başvurulardan 2 adet yedek belirliyoruz. Karıştıralım arkadaşlar. Duralım. Ellerinizi gösterin ve tekrar karıştırın. Çekelim. 479. Birinci yedeğimiz Murat Bayram. Çekelim. 25. Ve ikinci son yedeğimiz Salih Çakmak oldu. Hayırlı uğurlu olsun. Değerli Balıkesirli hemşehrilerimiz, Balıkesir Susurluk 2+1 ve 3+1 konut kuramızı tamamladık. Konutlarımızın Balıkesirli hemşehrilerimize hayırlı uğurlu olmasını diliyor. Hayırlı günler diliyoruz.